Bizi sevdiğini söyleyenler neden mutluluğumuzu paylaşmaz? Ne yapmamız gerektiğine kararı çoktan vermişler. Bizim iyiliğimiz içinmiş meğer. Bizim için iyiyi kalbimizi açıp mı gördüler? Sinan, kafamın içinde depremler olmuyor gibi hissedebildiğim tek an, senin omzuna saklanabildiğim zamanlarsa ya da bana bakmadığında izlerken seni. Biz hep saklanacak mıyız? Ya da ortalara dökülsek, saçılsak, bir daha toparlanamayacak kadar dağıtacaklar mı bizi? Cehennemin başkaları olduğunu öğrenmiştim de bir kitaptan. Kimse bana mutluluğa cehennemden geçerek ulaşabileceğimi söylememişti. Olsun. Sen tutarsan elimden, gözüm kapalı geçerim. Saç telinden, ince köprülerden bile. Altımda alevden okyanus. Sinan kaçalım buradan.
Olur, olur. Ben Sebastian'ı arayayım, atımı hazırlasın o zaman.
Ya dalga geçme. Az önce çok ciddiydim. Yani. Başak'ı düşününce bu fikirden vazgeçtim ama şimdilik.
Hayatım, yarın sözlenecek olan Başak'ı yalnız bırakmak bizim cesaretimizi aşan bir şey. O yüzden biz unutalım onu. Bizde o yok. Ama ne yalan söyleyeyim, seninle kimsenin olmadığı bir yerde baş başa vakit geçirmek fikri bana da iyi geldi. Bir konu daha var Pelin. Rüzgar. Bu ilaç meselesini konuştum.
Ne söyledin? Yani o ne söyledi?
Çok acayip bir şey oldu. Ya açıkçası çok anlatmak istemiyorum. Ben de anlamaya çalışıyorum ne yaşadığımı. Daha doğrusu Rüzgar'ın ne yaşadığını anlamaya çalışıyorum ama... Haklı olabilirsin. Rüzgar'da tuhaf bir şey var.
Bu sefer kaybeden ben olmayacağım Sinan. Pelin olacak. Hayatımın üzerine yemin ederim ki kaybedeceksin Pelin.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.